Türkiye'de öğretmenler ne diyorlar? FİNLANDİYA'DA öğretmenlerin maaşları yüksek, hepsi de master yapmışlar. Arkadaşlar, Finlandiya'daki maaşlar vergiden önceki maaşlardır. Yani bir öğretmene diyelim 2500 euro veriliyorsa, bu öğretmen bekarsa yaklaşık %30'unu ondan çıkarın. İşte çoluk çocuğu varsa onun ailesi durumuna göre vergisi %20, 25 değişir. Ailedeki duruma bakıyorlar. Kaç çocuğa bakıyorsun, eşin çalışmıyor mu ona da bakarlar. Burada bunda yanılmayın. Bir de master yapmış diyorsunuz öğretmenlerin hepsi. Finlandiya'da, Türkiye'de biz üniversitelerde ne diploma tezi yapardık? Yani 4 senede. O diploma tezini yaptığımız zaman ne oluyor? Üniversitede özellikle mühendislik bölümlerinden ne yapıyorsunuz? Mezun oluyorsunuz. Finlandiya'da buna diploma insiniyörü diyorlar. Bu da bizim bu diploma tezini yaptıkları zaman normalde bir sene harcıyorlar ona. Yani yaklaşık eğitimleri 5 sene sürdüğü için ona ne oluyor o zaman o? Masterlı yapmış gibi oluyor. Yani master'a karşılık oluyor. Ama o bizim Türkiye'deki o üniversiteyi bitirdikten sonraki master değil. O üniversite eğitimin içinde olan bir durum. Yani herkes o zaman ne oluyor? Master'la mezun olmuş oluyor. Finliler o arada ne yapıyorlar? Doktor olan master arasında eğer doktora yapacaksa lisans tezi yapıyor. Lisans. Ondan sonra doktora tezine başlıyor. Yani oradan veya doktoraya uzun sürede yapıyor. 6 yayın yapan, uluslararası yayın yaptığın zaman onu birleştiriyorsun. Bir doktora tezi sana oluyor. Öyle basbayağı eğitim o bakımdan ağır. Ama bu master tezi olayı hepsi almış, hepsi master tezi dediğin zaman, masterlı kişiler dediğin zaman durum bu. Öğretmenlerin maaşları da öyle çok yüksek değil. Grevlerini paylaştım, videolarımda var. Grev yapıyorlardı ki maaşlar artsın diye yetmiyor. Sonra da ne oldu? O da ondan da sonuç alamadılar. Finlandiya'da bir de şu var. Yani lisenin sonuna kadar eğitim belediyelerde. Bu belediyeler ne yapıyorlar? Aldıkları elemanlar o belediyelerde ömür boyu tayin derdi olmadan çalışıyorlar. Yani valilik sistemi yok Finlandiya'da. Öğretmen belediyelerden maaş alıyor. Bunu da böylece biliniz. Tayin derdi yok ama şu var. Eğer bir öğretmene 6 ay önceden diyor ki senin işine son vereceğiz diyorlar ve işine son verebiliyorlar. Ömür boyu öğretmenlik yok. İyi işini yapacaksın. Herhangi bir işinde aksaklık görüldüğü zaman bazen oluyor işte psikoloji sorunları var veya işte agresif davranış şu bu. Gene de memuriyette Finlandiya'da %10'unu 30 yaşına gelmeden Böyle bir şekilde uzaklaştırırlar. Yani işe girdim, ömür boyu o işte olacağım yok. Sizin durumunuza bakıyorlar, kendinizi geliştirmenize bakıyorlar. Ondan sonra da işinize devam veya son verebiliyorlar. Bizdeki gibi değil. Şimdi bakıyorum öğretmenler sayfasında işte internetten beğendik Facebook'tan. Ya öyle abuk sabuk şeyler yazıyorlar ki yani ben onu yazanı görsem atarım işten. Finli de atar. Yani öğretmen öyle şeyler yazıyor ki ya güya siyaset yapacak, siyaseti bilmiyor. Şikayet, şikayet, şikayet. Kardeşim kendini geliştireceksin. Geliştirmezse Türkiye'de ne yapıyor? Zorluyor geliştirmen için sana. Ben burada geldi, öğretmenleri gezdirdim. Avrupa projelerine geliyor. Arkadaşlar ne not tutanı var ne de doğru dürüst gideyim şurada bir şey öğreneyim diyeni fazla yok. Gelmiş alışveriş yapacak yolluğu sayıyor. Öğrenciler geldi, öğreticiler 12-13 yaşında çocuklar öğretmenlerinden daha becerikliler. Ya diyorsun seni şuradan alayım. Çocuklar adresi, şunu bunu, Finlandiya'nın her şeyini incelemişler. İngilizce hep biliyorlar diye yeni nesil. Ki bu dediğim olay 10 sene önce. Şimdi daha da belki o son gördüğüm öğrenciler öyleydi. Öğretmenler öyle. Geliyor sana hiçbir zaman eğitimle ilgili fazla bir şey sormuyor. Gezme derdinde. Ama Finli öğretmen öyle değil. Çikolatası elindedir en fazla. Yemek yeri aramaz. Kamerası vardır, notu vardır, not alır, fotoğraf çeker. Geldiği zaman onunla ilgili rapor yazar. Sizin bakın Milli Eğitim sayfanıza veya yurt dışına gittiğiniz gezilerden var mı raporlarınız başkalarına ulaşacağı? Yok. Konya'dan öğretmenler buraya geliyor. Yanında şişe suyu getirmişler. Dedim bunu niye getirdiniz? Ya diyor İtalya'ya gittik çok pahalıydı diyor. Ama dedim Finlandiya'da musluk suyu şişe suyundan %10 daha fazla kaliteli. Buraya getirsen gerek yoktu. Hiç sadece bunları anlatsanız yeter. Gelin fotoğraf çekin, şunu gördüm, burada gördüm. Yok. Ne yapıyor? Gelen gidiyor. Bir de ne yaptı? Bir bakıyorum adamın emekliliğine 2 ay var. Yurt dışı seyahatine gelmiş öğretmen. Ya dedim bu vatan hainliği. Bu gidip neyini uygulayacak burada? Ha, nasılsa şurada bir proje var yazalım ona. Gelsin yurt dışında ne yapsın? Gezsin. Amaç ne? Eğitim mi? Değil. Ondan sonra vız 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 ağla. Ben şu ana kadar bana diyorum bir tek turistlerle gelenler öyle. Bir fotoğraf çektiriyorlar Beyaz Kilise'nin önünde. Hiçbir şey gidiyor. Ulan buraya nereye geldi? Bir de Estonya'ya giderim. Niye? Oraya da gittik, buraya da gittik olsun. Ama bir ülkeyi bitirmeden ne atlayıp gidiyorlar. Yani bir şey yaparken tam yapacaksın. Geliyorsun buraya, eğitim sistemi inceleyeceksin. Adamın derdi eğitim sistemi değil. Çoğunu diyorum bak, birkaç tane hariç. Bir tek bir bayan turist olarak gelmiş buraya. Yakup Bey dedi ya bu Savonlinna nerede dedi, kale var. 1400 yıllarda yapılmış. Nereden baktım bak, gelmeden bakmış ona. Vallahi dedim ilk defa birisi bana böyle bir şey soruyor. Yani Helsinki'den 300 küsür kilometre uzaklıkta İsveçler zamanında 1400 yıllarda yapılmış, gölün içine yapılmış savunma amaçlı kale. Ama ne oluyor?
Başkası sormuyor. Ondan sonra ne oluyor? Ağla. O kadar kötüdür. Kendini yetiştir. Özel ders verirsin. Veyahut işte liyakata göre ataman yapılır. Birisi görüyor ya bu öğretmen çok iyi dine. He, bana diyor yattığım yerde para ver. Ücretimi az. Buradakini de az. Yok diyor 500 euro alıyorum. Bana da bir de fırsat diyor ha. Türkiye'deki maaşım 500 euro, Finlandiya'daki kaç? Adamın eline diyelim hadi geçti 2000 euro. Vergiden sonra, vergiler çıktıktan sonra. 1 artı 1 52 metrekare, 50 metrekare ev Helsinki'ye kadar en az 1000 euro, 1200 euroya kadar. Ne etti? 800 euroya gitti. 100 euro da otobüs bileti verdi. 3, yani yakın şeylere gidecek. Ne oldu? 1300. Bunun elektriği var, şusu var, busu var. Neyi kaldı ona? Neyi kaldı? Hiçbir şey kalmaz. Geçinemez. Ha ne oldu? Burada sosyal devlet var. Geçinemediği zaman takviye yapıyor ama milimine hesaplıyor. Diyor ki tamam şuradan senin eksiğin kaldı. İşte yetiştiremiyorsun, çoluğun çocuğun var. Al sana biraz daha işte kira yardımıdır. Azıcık işte diğer yardımlarda ne yapıyor? Yapıyor. Ama öyle ay sonunu zor getirirsin. Finli'nin hesabında 3-4 bin euro olduğu zaman, biriktiği zaman oh diyor ne güzel diyor, tatil param hazır diyor. Bakın 3-4 bine. İnternetten takip edin. Ne diyor gazeteci? Aa diyor hesabında 4 euro kalmış artık değil 4-5 gün hiçbir şeysiz idare etmem lazım. Hesabında kalan para o. Bizler ne yapıyoruz? Takip ediyoruz. Gördüklerimizi, duyduklarımızı size anlatıyoruz. Öyle ne yapıyor? Bir girdim internet sitesine Finlandiya'da maaşlar 3500 euro yazmış. Normal maaşları. Böyle bir şey yok ki Finlandiya'da. Göçmenler gelirken, hep videolarım vardı başta. Göçmen diyelim eşini getirecek, Fin vatandaşı değil. Ona diyor ki sen eşini getireceğin zaman 1700 euro net eline geçmesi lazım. Kirayı anlattım size önceden. 1200 euro veya 1000 euro. 1700 euro net gelirin olacak ki net vergilerden sonra, sigortadan sonra ben sana oturum izni eşine vereyim. Bir çocuğun olursa diyor 2200 euro çıkar o, iki çocuk da 2600 euro nete çıkar. Finlandiya'da böyle 2600 euro net maaşlar yok ama göçmenlere ne yapıyorlar? Onu diretiyorlar. Bu olmasa olmaz diyor. Finlandiya'da asgari ücret ne kadar diyor. Ya adam çalışıyor 12 euro diyelim 10 euro 12 euro arasında restoranlarda şurada burada alır. Çok özel işlerde hadi diyelim çıktı 13-14 euroya. Hesapla haftada 37,5 saat çalışacak. Aylığını siz hesaplayın. Asgari saat ücreti var burada. Hani devlet ne yapıyor? Takviye yapıyor. Takviye yapıyor sosyal devlet. Ama o da nereye? Milimine milimine. Yani senin öyle hiçbir şey tatile matile oraya buraya kalmaz. Şimdi zaten elektrik fiyatları fırladı. Enerji fiyatları, diğer zamlar var. Maaşlar ne oluyor? Kağıt üzerinde enflasyon %7-8 ama normal enflasyon 50-60'larda. Maaşlar ne kadar artacak? %5. Finlandiya'da ama şu var sayın öğretmenlerim, değerli öğretmenlerim. Finlandiya'da şu var. Pahalılık var mı? Var şu anda. Ama pahalılıktan halk hükümeti sorumlu tutmuyor. Bu diyor savaş nedeniyle oldu veya diğer nedenlerden dolayı oldu.
Finliler de gidip tarlada ne yapıyorlar? Çalışmıyorlar. Vietnam'dan veya işte diyelim Ukrayna'dan eskiden geliyordu. Mevsimlik işçi gelip çalışıyorlar. Aynı bizim gibi. Gidip çalışmıyor orada Finli. Bizde de ne yapıyor? Fındık toplamaya adam gidiyor fındığını. Eskiden bizler çocukluğumuzda biliriz. Annelerimiz toplardı. Bizi fındık temli deriz biz de. Ağacın üzerine koyar ki 5-6 yaşındaki çocuk ağırlık yapsın da şuradan toplayan. Şimdi bakıyorsun adam toplamıyor. Ne yapıyor? Yövmiyeci tutmuş. O da 350 TL veriyor. Onu da bulamıyor. Afganlı gelecek, Suriyeli gelecek veya işte Gürcü gelecek, Somali gelecek, fındık toplayacak. Sen de ne yapıyorsun? Geçinemiyorum. Öğretmensin. Ne yapıyorsun? Tatilin uzun, her şeyin uzun, rahatsın. Diyor, yok diyor bu kadar ver bana, şu kadar ver. Sana 1000 euro yurt dışı, 20 milyar, 30 milyar verse ne olacak? Bir araban varsa ikincisini alacaksın, bir evin varsa ikincisini, öbürünü alacaksın. Senin eğitim kaliten artacak mı? Yok. Kendinizi yetiştirin, ona göre isteklerde bulununuz. Türkiye'de eğitim seviyesi ne? Şu anda yerlerde sürünüyor. Ama bunun sorumlusu, en büyük sorumlusu ne? Öğretmenler. Maaşınız yokmuş da azmış da onun için iyi eğitim vermiyor musunuz? Öyle mi? Finlandiya'da bunu söylesen ne yapar sana? Git der, yerine gelecek var. Hemen atıyorlar. Çünkü diyor bunun psikolojisi bozulmuş bile. Ne dedim? %10'unu 30 yaşına gelmeden normal memuriyetten şundan bundan ekarte ediyorlar. Diyor ki bunun psikolojisi bozulmuş. Hadi güle güle. İşsizlik maaşına talim ömür boyu. Sakata çıkartıyor seni. Şimdi psikolojik olarak seni analiz yapsa öğretmenlerin yüzde kaçı Türkiye'de bu kategoriye girer? Öyle evde hanıma kızdın veya işte kocaya kızdın. Gelip derste hareket böyle şeyler yok. Onu unutacaksın iş yerine gittiğin zaman. Adam ne yapıyor? Analiz yapıyor. Herkesi inceliyor. Ondan sonra diyor ki hadi güle güle. Ama bizde ne oluyor? Devlet memuru ömür boyu orada. Ondan sonra sızlıyor. Bakıyorsun sayfasında siyaset yapıyor. İşte ona ediyor, buna çakıyor. Öyle şeyler yazıyor. Görüyorum ki ulan diyorum lan sen nasıl öğretmensiniz siz ya? Yüz binlerce üyem var. Orada yaptığın şeye bak. Ondan sonra öbürleri de oradan duruyorlar. Bakıyorlar ona. Bir şey demiyor. Ne yapıyor? Hükümeti düşürecek. Yeni hükümet gelecek. Ona ne verecek? Hükümetler verirler parayı ama ellerinde ne yapması lazım? Onu karşılayacak bir şey olması lazım. İstediğin kadar para ver ama sonuçta ne oluyor? Enflasyon olarak o senin elinden gidiyor. Ha, hükümetin hataları var mı? Onları da söylüyoruz. Üretime ne yapmalar lazımdı? Daha fazla tarıma özellikle yatırım yapmalar lazımdı. Her ile spor sahaları, statlar yapılmış. Kimler oynuyor? 11 futbolcudan 8'i yabancı. Bir şey var mı katkısı senin yerlisine? Yok. Onların yerine fabrikalar yapılsaydı veya tarımlar o ülkelerde diyorum Kılıçdaroğlu'na döndük, şehirleri ülke yaptık. O illerde ne yapırdı? Daha fazla gelişirdi. Seracılığı öğret veya işte başka şeyleri vatandaşa öğret. Vatandaş kendi kendine yetişsin. İsrail'in toprağı yok ama nasıl üretim yapıyor? Avrupa'ya satıyor. Sen de ne yapıyorsun? Tarım ülkesisin ama tarım ürünlerin çok pahalı ve bunları eleştiriyoruz biz. Ama öğretmenler siz de ne yapın? Çocuklarınızı güzel yetiştirin. Kendi kendinizi hep zaman arabesk takılmayın.
Geliyorsunuz Avrupa'ya, görüyorsunuz ne yapıyorsunuz? Öğretmenler kendilerini yetiştirmişler. İlla onu zorlan gidip şunu et, kendi kendine öğreniyor, kendini yetiştiriyor. Niye? Orada bir üstteki görevlisi onu görürse ki iyi gitmiyor, rapor ediyor ve görevinden atılabilir. Helsinki Üniversitesi bile 1000'e yakın elemanını işten çıkardı. Küçüleceğiz dedi biraz daha. Maaşlar, gelirlerimizi azaltmamız lazım. 1000'e yakın kişiyi çıkarttı. Biz de ne yapıyoruz? Profesör arkadaşlarımız dinleyin. Ne yapıyorsunuz? Kahve çay salonundan odaya, odadan oraya, işte bu geldik profesör olduk artık bundan sonra bu ne oldu? Onun eledin, elini astın değil mi? Avrupa'da böyle bir şey yok. Adam 1000 kişiyi attı üniversitede. Bizde çok büyük rahatlık var. Devlet kendini yeniden organize etmesi lazım. Bu bizim en büyük eksikliğimiz her alanda. Her alanda. Evet. Neyi anlattım size? Burada yanlış şeyler ediyorsunuz. Finlandiya'yı bilmiyorsunuz veya Avrupa'yı bilmiyorsunuz. Gözlerinizi kırpıyorsunuz. Sanki onlar hayal aleminde, masal dünyasında yaşıyorlar. Burada da öğretmenlerin sorunları var. Dediğim gibi greve gittiler, alamadılar haklarını. Hemşireler gitti. Devlet dedi atarım sizi işten dedi. Hemşireler greve gidince sağlık sistemi aksadığı için. Bu kadar. Evet. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.
Yeah, we want better conditions and better salary.
It's basically people who work for community are on strike, demanding more money on the field and more money for ourselves to be able to work.